Azerbaycan'dan ayrılmıyoruz. Azerbaycan'da TİKA'nın desteğiyle tıbbi araştırmalarda yöntem bilim kursu verildi. Türkiye'den uzman isimlerin katıldığı eğitim programının açılışına Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı da katıldı.
Sağlıktan tarıma, eğitimden istihdama. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA, dost ve kardeş ülkelerde faaliyetlerine ara vermeden devam ediyor. TİKA son olarak Azerbaycan'da tıbbi araştırmalarda yöntem bilim kursu düzenledi. Bilimsel araştırmalarda uygulanan yöntemlerin geliştirilmesi amacıyla düzenlenen etkinliğin açılışına Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Mustafa Necmi İlhan, TİKA Bakü Koordinatörü Fatih Yılmaz, Azerbaycanlı yetkililer ve akademisyenler katıldı.
Bu bilgi birikiminin, bu tecrübenin, bu bilimsel bilginin burada paylaşılıyor olması, Azerbaycan'da kardeşlerimize aktarılmasına bir imkan yaratılması önemlidir, değerlidir. Aynı şekilde TİKA'mızın geçmişteki bilinen faaliyetlerinin dışında bugün yeni bir alanda bir projenin içerisinde olması da ayrıca değerlidir.
İnşallah bugünün sonuna vardığımızda, şu iki buçuk günün sonuna vardığımızda e, Türk dünyasına Azerbaycan Türk imzalı ortak işbirlikleriyle birlikte daha çok makale, daha çok araştırma çıkabileceğini, TİKA'mızın, Büyükelçimizin desteğiyle birlikte ilerleyebileceğimize inancım tam.
TİKA Bakü Koordinatörü Fatih Yılmaz da yaklaşık otuz yıldır faaliyet gösterdikleri Azerbaycan'da insan hayatına dokunan her alanda proje gerçekleştirdiklerini söyledi. İki gün sürecek eğitim programında Türk uzmanlar tarafından epidemiyolojik ve klinik araştırma tasarımı, örnek seçimi ve kontrol grubu, tanımlayıcı araştırmalar, kesitsel araştırmalar, kohort araştırmaları, deneysel araştırmalar, klinik çalışma fazları gibi konularda eğitimler verilecek.